YouTube üzerinde en başından beri Mesut'un diziye geri döneceğini söyleyen ilk kanal bizdik ve bugün sizlere bu müjdeli haberi veren kanal da biz olmak istiyoruz. Çok çok uzun zamandır beklediğimiz şey gerçekleşti ve dizimizin en önemli oyuncusu, Mesut Komiseri diziye geri döndü. Bu videonun şerefine Mesut'un diziye geri dönmesine çok sevinenler ve bir daha asla diziden ayrılmasın diyenler, kesinlikle videoyu beğenin ve kanalımıza abone olun çünkü gerçekten sayımızı görmek istiyoruz. Arka Sokaklar dizisine resmi olarak Şevket Çoruh ve Oya Okar geri döndüler. Bu haber şu anda dizinin yapımcısı olan D Medya'nın resmi web sayfasında da yayında. Arka Sokaklar dizisinin ilk bölümünden beri dizide yer alan ve belki de dizinin en sevilen karakteri Mesut, geçtiğimiz yıl diziden ayrılmıştı ve o günden beri sizlerle paylaştığımız videolarda Mesut'un ölmediği için diziye geri dönebileceğini söylemiştik. O gün geldi, Mesut ve Selin karakterleri diziye geri döndüler. Bildiğiniz üzere 2 sezon önceki ilk bölümde Mesut'un komaya girdiğini görmüştük ve tedavisine Amerika'da devam edileceği söylenmişti. Selin de karısı olarak onunla birlikte gitmişti. Şimdi büyük ihtimalle Mesut mucizevi bir şekilde komadan uyanacak ve ardından birkaç bölüm geçtikten sonra da mesleğe geri dönecektir. Bu gelişmeyle birlikte reytinglerin uçacağını düşünüyoruz ve veda ederken sizlerden bu videoya özel bir beğeni patlaması rica ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.